Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da Bir seni yakamadım beni yaktığın gibi Çölde su, mahpusta gün Oruçta ekmek gibi bekledim seni Sense araya korkular koydun Yasaklar koydun Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım. Yıkılmazdım biten sevdaların ardından Gidenlere küsmezdim Kalanlara acımazdım Sen varken böyle üşmezdim Titremezdim masum çocuklar gibi Böyle delirmezdim Küfretmezdim Hele ölmeyi hiç düşünmezdim Şimdi soruyorum sana Adı sevdaysa bu cehennemin Sen da ben yanmadım Biliyorsun bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı. Bütün korkularına arka çıktım olmadı. Dağlara merdiven dayadım olmadı. Haziranda kar oldum yağdım avuçlarına yine olmadı. Sevdim olmadı. Yandım olmadı. Taptım olmadı. Artık benden pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi istediğin yere kes. Nasılsa gidiyorsun. Ama ardında ağlayan bir çift göz, param parça bir yürek ve yıkılmış bir daha görmek istemiyorsan, çek silahını daya sırtıma. Titrersem namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi?